Tekrardan mutlu akşamlar değerli izleyenler. Kanser haftası nedeniyle yapmış olduğumuz programımız devam etmekte. Konuğumuz Harran Üniversitesi Genel Cerrahi ve Cerrahi Onkoloji Uzmanı Profesör Doktor Ali Uzunköy hocamız. Sizler de sorularınızı bizlere iletebilirsiniz. Bizler de iletmiş olduğunuz soruları hocamıza canlı yayında sorarak sizlere cevabını iletmeye çalışacağız. Evet hocam, birçok konuyu geride bıraktık. Şimdi tanı ve tedavi konusuna geçtik.
Tamam.
Geçelim.
Abi buyurun. Şimdi <laughs> şöyle şeye bakayım, kameraya, oraya bak.
Evet hocam, şimdi kendisini görmeden <laughs> yayında rahat konuşamıyor.
<laughs> Yok, sanki duvara bakıyormuşum gibi hissediyorum oradan.
Aşk olsun hocam. <laughs> Yani
<laughs> Sana bakıyorum ama orada öyle gözüküyor.
evet, buyurun.
<laughs> Neyse, bu kadar sohbetten. Şimdi kanserlerin tabii ki tanısı öncelikle iyi bir anamnez, klinik şüpheyle konuluyor ama biz bunlarda önce görüntüleme yöntemleri dediğimiz değişik filmler var.
Evet.
Yani işte şeyine göre düz filmler, akciğer grafileri, karın grafileri veya işte tomografiler, MR'lar, bunlar şeyin tümörü belirten, yine uzak metastazı belirlemek için çektiğimiz PET-CT, sintigrafi gibi veya eskiden ilaçlı filmler çekerdik. Şimdi endoskopiler mesela üst diyelim mide ile ilgili bir sıkıntı varsa veya 12 parmak özü yemek borusu ile ilgili direkt görerek parça alarak tanı koyuyoruz.
Hı hı.
Kalın bağırsakla ilgili varsa aşağıdan girerek kolonoskopi dediğimiz girerek direkt görerek bu endoskopik yöntemlerle parça alarak nihayetinde bize şeyi veren veya diyelim karın içinde bir kitle bazen ultrason eşliğinde veya memede kitle, memede kitle deyince mutlaka trukat biyopsi, yani hani bazen görülüyor. Hemen işte kitle var, ultrasonla alalım bunu şey yapalım, hemen çıkaralım tanı. Öyle değil, mutlaka her şeyin bir sırası var. Çünkü yapılacak bir baştan yapılan bir yanlış hastanın bazı tedavi şanslarını kaybetmesine neden oluyor.
Evet.
Diyelim memede kitle var. Biz kesici iğneyle önce film çektiriyoruz düz. Mamografi, çünkü baştan ve çekilecek bir şey orada ufak bir kanama bizi yanıltabilir. Yani iyi kansere yanlış yönlendirebilir.
Hı hı.
O yüzden onu çektikten sonra ultrason eşliğinde içinden ince bir iğneyle, kesici bir iğneyle parça alıyoruz, inceliyoruz. Bu ona göre karar veriyoruz. Bunların tabii mutlaka kanserlerin tedavisinin de şeylerde, yani hastanın da içinde olduğu bir konseyde karar verilmesi lazım. Mesela kanserde neler var? Bir cerrahi Onkoloji uzmanı, yani kanserin cerrahi tedavisini yapan bir tıbbi onkoloji uzmanı, tıbbi tedavisini yapan bir radyasyon onkoloji uzmanı, yani ışın tedavisini yapan, bunlar üç temel. Yani daha baştan hangi tedavi yapılacak? Önce diyelim cerrahi tedavi mi yapılacak? Önce ışın tedavisi mi yapılacak? Önce işte ilaç mı verilecek? Bunların belirlenmesi lazım. Yani bu çok önemli.
Hı hı.
Dediğim gibi önceden çıkardığınızda memedeki bir kitleyi bu hastanın daha sonra bu işte bazen bazı kanserlerde kitleyi küçülterek meme koruyucu cerrahi yapılabiliyor. Veya kalın bağırsak kanserlerinde sfinkter koruyucu, yani o büyük abdest tutmayı sağlayacak sfinkterler korunabiliyor. Yani önceden oraya ışın tedavisi veya ilaç tedavisi verilerek bu şansları siz parçayı oradan diyelim memeden çıkardığınızda yine koltuk altı ki bu şeyle lenf nodları oraya gidiyor. Bir boya vererek tümörün çevresine veya o areola dediğimiz o renkli kısmın altına belirleyebiliyorsunuz. Bu şanslarını kaybediyor. O yüzden de bu sıralama çok önemli. Yani memede kitle olunca hemen biri çıkartayım derse buna hayır desinler. Mutlaka bunun sırası önce kesici iğneyle tümörün özelliklerini belirleyip, bu çünkü normal iğneyle değil kesici.
Hı hı. Bu iyi huylu, kötü huylu da burada mı ortaya çıkıyor?
İyi huylu, kötü huylu bu, tabii onlar iyi huylu da olabiliyor.
Aha.
Yani memede kitle iyi huylu, kötü huylu farkı, iyi huylu dediğimiz, yani bunlar bazen birbirine benzeyebilir. Genellikle iyi huylular örneğin memede düzgün sınırlıdır. Ama bazen medüller meme kanseri düzgün sınırlı olabiliyor. Yine kötü huylular diyelim düzensiz sınırlıdır.
Hı hı.
Ama yağ nekrozu veya radyal skar gibi bazı iyi huylu lezyonlar düzensiz sınırlı olabiliyor. Biz bunların mutlaka o kesici iğneyle parça alarak karar veriyoruz. Ama iyi huylu genel kötü huylu baktığımızda genelde kitleyi çıkardığınızda tekrarlamayan, yani tamamını çıkardığınızda veya işte uzak metastaz yapmayan, lenf noduyla yayılmayan tümörlere iyi huylu diyoruz.
Evet. Hı hı.
Kötü huylu kanserler ise genellikle çevre dokuları invaze ediyorlar. Ondan sonra lenf yoluyla, kan yoluyla uzak organlara yayılıyorlar ve tam çıkarmadığınızda tekrarlıyorlar. Genel ayrımı kısaca böyle. Tabii ki asıl iyi huylu, kötü huyluyu belirleyen hücrenin kendi genetik yapısındaki değişiklikler.
Evet.
Ancak biz klinik olarak böyle görüyoruz, değerlendiriyoruz. Yani bunları gördükten sonra önce tanı koyuyoruz. Tanıdan sonra gerekirse evreleme yapıyoruz. Yani tümör ne kadar büyümüş, bağırsak duvarındaysa bağırsağın ne kadar derinliğine gitmiş, lenf nodlarını tutmuş mu, uzak metastaz var mı? Bu tedavimizi belirliyor. Buna göre gerekli tetkikleri yapıyoruz. Ondan sonra tedaviye başlıyoruz. Tedavide dediğimiz gibi mutlaka kanser tedavisinde nerede olursa olsun mutlaka mutlaka hastayı önceden değerlendirmek, önceden ya bir bunu çıkarayım ondan sonrasını düşünürüz diye baştan ne yapacağınızı hastayla da tartışılarak, çünkü değişik alternatif tedavi yöntemleri olabiliyor. Bu tedavi yöntemleri de tartışarak hastayla karar vermeniz lazım. Bu Tedavi yöntemlerini kısaca cerrahiden bahsettik.
Tamam.
Cerrahide de tabii çok değişik teknikler var. Mesela memede onkoplastik cerrahi, meme koruyucu, yine kolon kanserinde mezokolik dediğimiz yani özel teknik, bunları mutlaka bilen biri yapması lazım. Hani bu kanser ya ben yaparım diyen yani özel eğitimini almış, yani cerrahi onkoloji uzmanı olması lazım.
Olmaz.
İkincisi sistemik tedavi dediğimiz, yani tümör bu lokal kanseri cerrahi çıkartıyorsunuz. Yine ışın tedavisi de o bölgeyi tümör kalmışsa veya işte yüksek riskliyse ışınlayabiliyorsunuz. O da bölgeyi kontrol ediyor ama ilaç tedavisi, kemoterapi dediğimiz tedavi bu vücuda o kanser hücreleri, tümörü çıkarttınız. Burada vücuda yayılmış metastaz dediğimiz işte tutunduğu yerde büyüme ihtimali olan hücreleri daha büyümeden öldürmeye yönelik bunlar kemoterapi, yani ilaç verebiliyorsunuz. Ama bazı kanser hücreleri, yani kötü huylu tümörler, lenfomalar, bazı tümörler tamamen cerrahisiz ilaçla tedavi edilebiliyor. Mesela lösemiler, lenfomalar çocukluk çağında özellikle bunlar sadece ilaçla, bazısı sadece radyoterapiyle lenfomalar tedavi edilebiliyor ama cerrahi gerekli durumda yapılabiliyor. Cerrahi tedaviden bahsettik. Kemoterapi dediğimiz ilaç tedavisi, hormonoterapi dediğimiz bir de şeyler var. Özellikle meme kanseri gibi, testis kanseri gibi, yani bazı kanserlerde işte hormona duyarlı kanserlerde bu bunlara yönelik, yani bu hormon dediğimiz aslında duyarlı dediğimiz bu hormonlar bunların büyümesini sağlıyor. Bu büyüme, reseptörler var üzerinde, bunlara bağlanarak büyümesini, siz bunları şeylerle bloke ediyorsunuz, verdiğiniz ilaçlarla büyümesini önlüyorsunuz tümörün veya tümör hücrenin çoğalmasını önlüyorsunuz. Bu şekilde hormonoterapi nedir? Mesela meme kanserinde tamoksifen verebiliyorsunuz, aromataz inhibitörü verebiliyorsunuz veya işte testis kanserinde başka şeyler verebiliyorsunuz. Bunlar hormon terapi. Bir de immünoterapi. İmmün sistemi modüle eden, immün bağışıklık sistemini güçlendiren ilaçlar var. Bunlara da immünoterapi dediğimiz. Bir de hedefe yönelik tedaviler var. Yani tümörün üzerinde hani şu aşıdan bilin işte ne diyor spike protein artık herkese çıkıntılarına yönelik, orada diyelim tümörün üzerinde özel reseptörler, tutucular var. Buna yönelik eğer bir kanser şeyi geliştirmişseniz, kanserin üzerinde de bu varsa gidip o kanser, o ilaç onu tutuyor, hücreyi, o kanseri yok ediyor, çoğalmasını önlüyor. Mesela hedefe yönelik tedavi, buna biyolojik tedavi de deniyor.
Hı hı.
Bir de tabii son zamanlarda kanser aşıları geliştirilmeye çalışılıyor. Bunlarla ilgili bazı kanserler için kullanılabiliyor. Önleyici olarak da kullanılabiliyor. Yani veya daha sonra kanser ki bu konuda da çalışmalar oldukça devam ediyor. Yani monoklonal antikor dediğimiz kansere karşı savaşan hücre geliştirme dediğimiz yönelik tedavilerde son zamanlarda devam ediyor. Kısaca böyle özetleyebilirim.
Tamam.
Ama soracak soruları varsa bunun
Sorularımız var. Reklam öncesinde bir sorumuz vardı. Özür dilerim. İsterseniz onu sorayım. Leğen Tümörü nasıl tedavi olmalı? Leğen kemiğinde tümör var. Kardeşinde bir izleyicimizin kardeşinin leğen kemiğinde tümör var. Bunun tedavi yöntemini soruyor.
Şimdi leğen tümörü, kemik tümörleri dediğimiz aslında osteosarkom. Tabii bunların da kemik tümörlerinde osteom dediğimiz iyi huylu tümörleri de var. Osteosarkom dediğimiz kötü huylu tümörleri de var. Osteom iyi huyluysa, yani sadece belki çok rahatsız ediyorsa, büyüyorsa çıkartılabilir ama osteosarkom kötü huyluysa mutlaka onun çıkartılması lazım. Ancak bazı tümörleri ilaçla veya Ewing tümörü dediğimiz, onların da kendi içinde tipleri var. Mesela ilaçla veya radyoterapiyle, yani onlar da hem cerrahi olarak tümörü çıkarmak, artı radyoterapi orayı ışınlamak, aynı şekilde sistemik tedavi dediğimiz, yani işte kemoterapi, ilaç tedavisi. Tabii ilaç tedavilerinin yan etkileri fazla oluyor.
Hı hı.
Ancak gerekliyse mutlaka onları da yapmak gerekiyor. Yani bunlarda tabii bunlarda da yine immünoterapi, diğer tedavi yöntemleri uygulanabiliyor. Bir de tedavilerde şunu da bahsedeyim. Destek tedavileri de önemli. Yalnız tedavi kısmında tabii ağrısını giderme, beslenmesi, mesela hastaların bunların beslenme bozuklukları oluyor. Beslenmesini sağlama, yani hayat konforunu sağlama açısından gerekli önlemleri almada destek tedavileri de önemli. Bir de burada alternatif tedavi yöntemleri, bunu da girmem lazım. Yani mutlaka bazı hani bitkisel ilaçlar, bunların bir kısmı yani hastanın kullandığı ilaçlarını etkisini azaltabilir, etkisini arttırabilir, hastaya zararlı olabilir. Yani bunları bilinçsizce kullanmasınlar. Eğer kullandıkları ilaçlar varsa mutlaka hekimlerine, özellikle o ilaç tedavisi uygulayan onkoloji hekimlerine sorsunlar. Ben bu ilacı kullanıyorum. Çünkü o kullandığı ilaç yani normalde de zararlı olabilir ama kullandığı ilacın
Ya kanser gibi önemli bir hastalıkta alternatif tıpa yönelmesinde sorun olduğunu düşünüyorum hocam ya.
tabii ki sorun var. Onu anlatıyorum ben de. Bir, verdiği ilacın, kanser ilacının etkisini ortadan kaldırırsa, azaltırsa tedavi olmaz.
Evet.
Etkisini arttırırsa bir defa bu ilaçlar zararlı, toksik etki, ölümcül yan etkileri olabilir. Hastaya zarar verir. Yani ve bu ilaçlar diyelim yine hakikaten o ilaçların doğru, bazı ilaçlar bitkilerden başlangıçta taksanlar gibi bazı ilaçlar bitkilerden üretilmiş amenna. Ancak bu ilaçlar ne kadar verileceği yıllarca çalışılıyor. Çünkü bu ilaçlar toksik ilaçlar. Fazla verdiğinizde normal hücrelerinizi de saçları dökülüyor, şey yapılıyor.
Hı hı.
Şimdi verdiğinizin o içtiğiniz suyun içinde öyle şey etkin madde varsa fazla verseniz sizin normal hücrelerinizi öldürecek. Az verseniz etkisiz olacak.
Hı hı.
Artı bunun yan etkileri beyne ne etki ediyor, akciğere ne etki ediyor, karaciğere, böbreğe, onları bilmiyorsunuz. Yani bunlar araştırılması yapılmadan, bunların çalışması yapılmadan bunların kullanılması zarar verir. Yani o açıdan da biz bunları önermiyoruz.
Evet.
Bu arada leğen kemiği tümör sorusunu soran izleyicimiz kötü huylu olduğunu söylüyor.
O zaman mutlaka yaşı kaç bilmiyorum.
Yaşını da yazarsanız hocam hemen size soralım.
Yani fark etmiyor ama her halükarda bu sarkomların cerrahi öncelikle, yani cerrahi, radyoterapi ve ilaç tedavisi şeyinde, yani bir sadece Ewing tümörü denen bir alt grubu var. Onlarda ilaç ve bazı sınırlı şeylerde radyoterapi yapılabiliyor cerrahisiz, ama genellikle hepsinde öncelikle cerrahi ile tümörü çıkartılıp, evet, yani tabii alt tipini bilmez o.
29. 29 yaşında.
Alt tipine göre bazı tedavi değişiyor ama 3 tane tedavi şeyi var, mutlaka cerrahi ile çıkartıp, tabii bu çıkartılan yere değişik artık kemik greftleri konulabiliyor. Yani hani bir
Saç sakal dökülmesi de başlamış diye mesaj geldi.
tabii kemoterapiyle çalıyor demek ki. Çünkü biraz önce bahsettiğimiz olay, çünkü bu şeyler verdiğimiz kanser hücreleri aslında çoğalan hücrelere etki ediyor.
Evet.
Kanser hücresi hızla çoğalıyor dedik ya, hızla çoğalan hücrelerin o çoğalmasını durdurduğu için, ama vücudumuzda başka çoğalan hücreler var, işte saçımız, sakalımız, mide bağırsak sisteminde. O yüzden hastalarda özellikle saçlar dökülüyor, sakallar dökülüyor, ondan sonra mide bağırsak sisteminde ishalleri başlıyor, şeyleri başlıyor. Bu nedenle zaten bunları görüyor bu hastalar. Çoğalan hücreler etki ettiği için bunlar.
Evet.
Yani
Peki şimdi diğer sorularımıza geçelim. Bunu ben kendim sormak istiyorum. Türkiye'de görülen kanser sayısı ne durumda?
ben gelmeden çıkartmıştım. Şöyle Türkiye'de 2020 yılında 233.134 kanser tanısı konulmuş. 233.134, kanserden ölüm de 126.335 Türkiye rakamı. Dünya rakamı 2020 yılında 20 milyon, tüm dünya ölümlerin %10'u kanser. Ve maalesef sağlık harcamalarının tüm dünyada ve ülkemizde de özellikle bizim ülkemizde daha fazla. Biraz önce de bahsettiğim gibi bizde biraz böyle tetkikler, şeyler çok liberal kullanılıyor.
Doğru.
Yani hastalar onar ne bir yığın, yani inan gelen hasta şu tumor kaç tumor tetkiklerle geliyorlar. Onlara bakmanız bazen bir saate alıyor. Biz bu kadar gereksiz, tabii ki gerektiğinde gerekli tetkik mutlaka yapılmalı ama gereksiz tetkik de yapılmamalı. Çünkü başkasının hakkına da girilmiş oluyor. Çünkü o da sonuçta sağlığında bir bütçesi var. O açıdan onu da söylemiş olayım.
Evet. Şimdi sağlık politikasında tetkikler liberal kullanılıyor dediniz ya, benim değerli bir hocam var, Can hocam. Kendisi üniversitede, o da hep böyle liberalizm konusunu bana vermişti. Bırakınız yapsınlar, bırakınız geçsinler olmaması lazım. Hekimler buna bir kıstas getirmesi lazım.
Tabii.
John Smith'in dediği gibi var ya liberalizmde bırakınız yapsınlar, bırakınız geçsinler.
Evet.
Geçmemeleri lazım. Belli bir kıstas getirmeleri lazım.
Yani şimdi bununla ilgili artık şey bu e-nabız programı geldi. Artık başka yerde yapılan tetkikleri görebiliyorsunuz.
Hı.
Ama tabii bazen tetkiklerin kalitesi değişik olabiliyor. Yani yetersiz olabiliyor. O kitleyi orada göstermeyebiliyor. O zaman ihtiyacı olunca yapılacak. Ama şimdi e-nabızda artık biliyorsunuz eskiden bir ilaç vardı.
Evet.
Herkesin evinde kolilerle ilaç olurdu. Çöpe atılırdı. Miadı geçmiş. Ondan sonra alır. Bugün senden ilaç alır. Öbür gün öbüründen alır. Ondan sonra kullanmaz atar. Sonra da çöpe atar. Bir yığın ki o ilaçların büyük çoğunluğu da eskiden, en azından şimdi belki çoğu değilse de dışarıdan geliyor. Para ödüyoruz. Şimdi tetkikler aynı keza. Yani bizdeki gerçekten çok sayıda tetkik. Bazen hastalar ısrar ediyor. İlla PET-CT çektirelim hocam, PET-CT çektirelim.
Evet.
Ya diyorum buna guideline'larda yok hiçbir yerde. Mesela Amerika'da onu yapamazsınız, çektiremezsiniz.
Evet.
Yani belli bir şeyiniz yoksa ödemez sağlık sigortası. Hasta cebinden ödeyecekse çektirebilir.
Evet.
Yani bizde öyle değil tabii. Tüm herkesin şeyi var. Mesela Amerika gerçekten <laughs> o konuda biraz şey.
İyi. Peki şunu merak ediyorum ben. Covid-19'la mücadele ederken insanlar test yapmaya bile hastaneye giderken korkar oldu. Şimdi hal böyleyken kanser illetinde de erken teşhis çok önemli.
Doğru.
Nasıl bir yol izleyeceğiz?
Şimdi hocam gereksiz şimdi yani mesela ben hasta bakıyorum. Yani bir, kurallara uyulması lazım.
Evet.
Maske, hastane içinde özellikle de, çünkü hastanede sadece COVID değil başka enfeksiyonlar açısından da.
Hı hı.
Şimdi hastaneye bakıyorum. Uyardığınız zaman insanlar bazen <laughs> bozuluyor bazısı, gençler özellikle.
Hı hı.
Hepsinin maskesi şurada veya ağzı açık, burnu açık.
Maalesef.
Yani hastane içinden bahsediyorum, çarşılardan değil.
Evet.
Ancak 10 kişiden bir kişi düzgün maske takıyor ki devamlı uyarılıyor, anons ediliyor hastane içinde. Yine bir hasta ile ilgili 10 kişi geliyor. Hasta odaya bir mesafe olması lazım. Diyoruz tek kişi girsin diyor, ben oğluyum, ben kızıyım, yok ben de gireceğim. Ama bir hastayla 10 kişi giriyor. Bunlar hem hekim açısından hem hasta hem kendileri açısından riskli durumlar. Bu olmaması lazım. Yani tek kişiyle mesela tek kişi gelebilir. Yani bayansa tabii bayan TE olabilir veya yanında bir kişi, ama maalesef bunu tam oturtamadık.
Hı.
Hastaneye tabii ki gelecekler, geç kalmayacaklar ama uygun şekilde gelecekler. Ve içeride işleri bitince de şey yapacaklar. Şimdi oturuyorlar orada ve bakın polikliniklerin önüne insanlar ne mesafe ne maske hiçbir şey yok. Yan yana adeta balık istifi dolu tüm polikliniklerin öyle, bizim polikliniğin de önü öyle. Öyle olmamalı. Randevu sistemi getirdik fakat randevu öğleden sonra bir alsa bile hasta bakıyorsunuz sabahtan geliyor orada oturuyor.
Ondan sonra habire içeri girmeye çalışıyor. Mesela randevu sistemini oturtmamız lazım. O saatte gelmesi lazım kişinin veya o saatten yarım saat önce gelmesi lazım.
Evet.
Ama henüz o da tam o kültür oluşmadığı için hani biz eskiden gelme alışkanlık, hem bu eskiden insanlar sabahlardan sıralara girerlerdi. Oradan çok iyi bir konuma geldik gerçekten sağlıkta.
Tabii.
İnşallah buradan da oraya gideceğiz. Yani insanlar saati gelince belki bir hasta gelmeyebilir diye belki bir yarım saat, bir saat önce gelsin. Ama saat 3.30'da muayene olacak kişi 8.30'da gelirse tabii orada birikim oluyor. O birikim olmaması lazım. Ve işi bitince de hemen evine gitmesi veya dışarı gitmesi lazım.
Şimdi evet. Şimdi bir soru gelmiş. Sizleri 11 yıl önce tanıyan bir hanımefendi mesaj atmış. Eşinin ameliyatını yapılırken zorluk çıkmış. Yani bugün şartlarıyla bu ameliyat yapılabilir miydi demiş. Çünkü ameliyat masası açıp kapamıştı kolon kanseri ile ilgili.
Şimdi kolon kanserlerinde karsinomatöz peritonei dediğimiz bir şey var. Kanser yayılıyor tüm vücuda. Yani kanser erken evrede gelirse zaten sorun yok.
Evet.
Ama karaciğere, tabii karaciğere, ondan sonra karın zarlarına, ondan sonra şeylere, akciğere, başka yerlere yayılmışsa zaten ona ancak şu yapılabiliyor.
İlerleyen seviyelerde gelirse.
Hani tıkanmışsa bağırsağı, ostomi dediğimiz ağızlaştırılabiliyor. Yani karın duvarına ağızlaştırılıyor, rahat büyük abdestini yapsın diye. Yani bu mesela tabii her ameliyata küratif cerrahi yapamayabiliyorsunuz.
11 yıl öncesinden bahsediyoruz ama hani.
Şimdi küratif cerrahi hepsinde yapamayabiliyorsunuz.
Evet. Evet.
Mesela diyelim kolon kanserinden bahsedelim.
Hı hı.
Kolon kanserinde diyelim akciğere, karaciğere yayılmış, ameliyatla çıkarılması mümkün değil ama kanıyor.
Evet.
Yani kanamadan kan kaybından ölecek. Onu rezeke edip şey yapabiliyorsunuz. Hastayı rahat veya kalın bağırsağı tıkanmış, rahatlatmak amacıyla veya tümör perfore olmuş, karın içine yayılmış, akut karın dediğimiz hadise gelişmiş, bundan önlemek için cerrahi yapabiliyorsunuz. Bunlar palyatif yöntemler. Yani bu tüm diğer kanserler için de söz konusu. Mide için, yemek borusu için, meme için mesela memede büyük yaralarla gelebiliyor. Burada akıntı, kokuntu, onlarda da palyatif dediğimiz yöntemler. Yani bir küratif cerrahi var, bir palyatif yani pansuman cerrahisi gibi hastayı rahatlatıcı cerrahiler yaptığımız oluyor. Hepsine, tüm hastalara maalesef erken vaktinde gelmedikleri için bu cerrahiyi yapamayabiliyoruz.
Evet. Yavaş yavaş toparlıyoruz programımızı Sayın Hocam.
Evet.
Bayağı konuyu değerli izleyicilerimizle buluşturmaya çalıştık. Kanser ileti gerçekten önemli bir konu. İsterseniz son mesajlarınızı alalım. Değinmediğiniz konu var mı? Öncelikle onu söyleyelim. Bayağı hazırlık yapmışsınız.
Vallahi <laughs> değinmediğim yani soru gelirse genel olarak söyledik.
Bir şey kalmadı bence.
Yani şey olarak hani vatandaşların özellikle tabii şunu belki söylemedik.
Hı hı.
Hani kanserlerin %80-85'i Hani değiştirilebilir faktörler ama değiştirilemez faktörler de var. İşte cinsiyet gibi, ırk gibi, nasıl şey kanseri, meme kanseri kadınlarda daha fazla olduğu gibi veya bazı ırklarda görüldüğü gibi işte yaşla ortaya çıkan bazı kanserler gibi, bazı coğrafi bölgelerde çıkan genetik faktörler, özellikle herediter dediğimiz yani kalıtsal kanserler var.
Hı hı.
Bu meme kanseri, kolon kanseri gibi. Bunlarda da şöyle önleme olabiliyor. Diyelim mesela o gene sahip BRCA1, BRCA2 ama diğer genler de var. Şu ana kadar mesela 21 tane patojenik daha fazla genler de var ama en önemlileri diyelim. Bunların en önemlileri de bu gen varsa örneğin bir kişide ailesinde BRCA1, BRCA2, bunun yaşam boyu kanser olma riski %80-90. Over kanseri, meme over kanser sendromu deniyor. Yapması %50'lere ulaşıyor. O zaman bu kanser gelişmeden siz bu dokuyu memesini çıkardın nedir? İşte anjiyolojoli dediğimiz hani annesinde teyzesinde vardı. Memelerin içini boşalttırıp bu %90'dan %3'lere şey yapabiliyorsunuz. Ancak meme derisinde çıkarırsanız %100 yapabilirsiniz ama siz meme derisini boşaltıp içine şey koyarak, bu da bir önleme yöntemi. Yani bu kalıtsal meme kanserleri, ailesel meme kanserlerinde yine kalın bağırsakta mesela familial adenomatozis polipozis koli geni dediğimiz APC geni var. Bu pozitifse 40 yaşında bunların hepsi kolon kanseri oluyor. Şimdi bunlar kanser olmadan daha o evreye gelmeden siz bunu çıkarttığınız zaman kalın bağırsağın tamamını o zaman lenf şeyi de çıkarmıyorsunuz. Yani diğer sadece bağırsağın kendisinden lenf diseksiyon falan gerek yok. Kanser gelişmeden önleyebiliyorsunuz bu kalıtsal kanserleri.
Evet.
Bu da önemli. Yani bu da bir önleme yöntemi. Daha o gen var. Bu başka şeyler için de önemli. Yani o gen varsa diyelim siz o gen yüksek riskli şeyler için de söyleyebilirsiniz. Annesinde, kız kardeşinde mesela meme kanseri var. Yüksek riskli. Bunda da meme kanseri gelişme riski normal popülasyona göre diyelim annesi 40 yaşında, kız kardeşi diyelim daha genç yaşta 35 yaşında meme kanseri olmuş. Kendisi de diye 35 yaşlarında bunun yaşam boyu meme kanseri riski normal popülasyona göre 9-10 kat artmış oluyor. Yani veya bir memesinde varsa diğer memesinin takibi, o da yaşam boyu diyelim genç yaşlarda her yıl %5'te işte binde 5'te %1 gibi, yani %0,5'te yani meme kanser riski var. Onun da takibi önceden belki bazıları hani eğer diğer risk faktörleri de varsa içini boşaltıp protez konma gibi yöntemler var. Bunlar da önleme yöntemleri. Bunlardan da bahsetmek gerekiyor. Onun dışında tabii ki yani biz diyoruz ki kanserden korkmayın. Yani geç kalmaktan korkun. Eskiden hani veremden korkma, geç kalmaktan kork vardı.
Hı hı.
Yani kanser Bulaşıcı bir hastalık değil. Kanser önlenebilir bir hastalık. Tedavi edilebilir bir hastalık. Yani siz risk faktörlerini bilir ve bunları uygularsanız %80, 90, 95 kanserine göre bunu önleyebilirsiniz. Kalan işte %10, 15, 20'lik seviyesinde bir kısmını tarama programlarıyla yine çok erken evrede, evre 0 dediğimiz evrede yapıp kanser gelişmeden yani veya gelişmiş çok erken evrede onu tedavi ettiğinizde hasta normal yaşantısını sürebilir. Veya belirti bulgularını bilerek bunlara yönelik diyelim kalın bağırsak büyük abdestinde kanaması, kabızlığı, memesinde kitlesi varsa hekime giderek bunları daha ilerlemeden uygun tedaviyle o normal yaşama yakın bir yaşam süresi sürebilir. O yüzden de biz diyoruz ki kansere karşı hani uyanık olun, farkında olun. Farkındalık önemli. Farkında olursanız sorun yok. Yani bir yerinizde ya bu da geçer, tabii ki geçebilir. Bu belirtilerin hepsi kanser manasına gelmez. Memede kitlede, büyük abdestteki kanda, boyundaki kitlede hepsi şey değil. Büyük çoğunluğu iyi huylu. Ama kötü huylu olduğu zaman o kişi için o %100. Diyelim %1 gerilen kişi bir şey o kişide varsa %100. O yüzden de o %1'e girmemek için mutlaka böyle bir şikayet varsa hekime gitmek öneriyoruz. Ben tüm Urfalı hemşerilerime sağlıklı, mutlu, kansersiz yıllar diliyorum.
Bizler de sizlere teşekkür ediyoruz. Bu saatte bizleri kırmayıp yani yoğun bir gün geçirdiniz. Ameliyattan çıkıp buraya geldiniz.
Estağfurullah.
Kanser haftasında en azından televizyonumuz aracılığıyla tüm Şanlıurfalara, bölge halkına bilgilendirmiş oldunuz. Teşekkür ederiz efendim. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Değerli izleyenler, Harran Üniversitesi Genel Cerrahi ve Cerrahi Onkoloji Uzmanı Profesör Doktor Ali Uzunköy hocamız bu akşam bizlerle birlikte oldu. Başka bir Haydi Konuşalım programında tekrardan bir araya gelebilmek ümidiyle hepiniz hoşça kalın efendim.